Bizans ve Sasani Savaşları Milattan sonra 602 ve milattan sonra 628 yılları arasında iki büyük imparatorluk Bizans ve Sasani İmparatorluğu arasında yaşanan savaşlar bu iki imparatorluğu çok zayıflattı. Neticesinde İslam halifeliğinin yükselişine yol açtı. Milattan sonra 53 yılında Roma İmparatorluğu için felaketle sonuçlanan ve Roma'nın en zengin adamı General Marcus Crassus'un ölümü ve Sasanilerin zaferiyle biten Karhai Savaşı'ndan sonra aralarında sayısız savaş oldu. İki tarafta son vuruşu bir türlü yapamadı. Milattan sonra 571'de yeni bir savaş başladı. Sasanilere bağlı Arap Lahmitler Bizans'a bağlı Gassanitlere saldırdı. Bu olaylardan dolayı Bizanslılar Sasanilere bağlı olan Gürcistan ve Ermenistan'ı ayaklanmaları için destekleyip kışkırttılar. Uzun süren bu ayaklanmalardan sonra milattan sonra 586'da iki imparatorluk Solakon'da savaştı. Kazanan taraf Bizanslılar oldu. Sasaniler çok kısa bir sürede yeni bir ordu hazırladı. Şah Khosrov ordusuyla Martipolis'i geri aldı. Justinian hemen ordusuyla karşılık verdi. Şah Khosrov'u Sisaura'nın ve Araxes nehrinde milattan sonra 590'da iki kere yendi. Şah Khosrov General Bahram'ı görevden almaya kalktı ve Bahram isyan çıkardı. Khosrov'u tahtından edip ülkeden sürdü. Şah Khosrov Bizanslılara kaçtı ve onlara toprak vaadiyle yardım istedi. Yeni İmparator Maurice'in yardımıyla Khosrov Bahram'ı yendi. Tarihte ilk kez Bizans ve Sasaniler dost olmuşlardı. Bu sırada Balkanlardaki Bizans generali Pokas ayaklandı ve İmparator Maurice'i öldürdü. Tahta geçti. Bunu duyan Bizans'ın Mezopotamya valisi Narses Şah Khosrov'dan yardım istedi ve isyan çıkardı. Şah Khosrov iki ordu yolladı ve milattan sonra 605'te Dara'da Bizanslıları yendi. Bu yenilginin üzerine Bizans'a bağlı Mısır'ın valisi Heraklius da isyan çıkardı. Ardından Suriye ve Filistin'de isyana katıldı. Bunu fırsat bilen Şah Khosrov Mardin'i, Amida'yı, Edesa'yı ve Theodosiopolis'i işgal etti. Milattan sonra 610'da Baytia'ya kadar geldiler.
İsyan çıkaran Afrika ve Mısır valisi Heraklius Konstantinopol'a saldırdı ve İmparator Pokas'ı yenerek Bizans tahtına geçti. Bizans ordusunun başına Heraklius kendisi geçti. Milattan sonra 614'te Sasaniler Damaskus'u, Emesa'yı ve Kudüs'ü aldılar. Kutsal emanetler Sasaniler tarafından alındı. Heraklius orduya asker bulmakta zorlanıyordu. Bunu fırsat bilen Sasaniler milattan sonra 621'de Mısır'ı almak için harekete geçti. Kısa sürede Mısır'ı aldılar. Şimdi sırada yine Heraklius ve Anadolu vardı. Milattan sonra 622'de Kosrov Anadolu'ya yine saldırdı. Ankara Sasanilere geçti. Sasaniler gönderdikleri gemilerle Rodos'ta dahil olmak üzere birçok adayı işgal ettiler. Heraklius ordusunu zor da olsa hazırladı ve Kapadokya'da Sasanileri yendi. Balkanlardan gelen Avar saldırılarından dolayı Sasanilere barış teklifi yapan Heraklius'a Kosrov'dan hayır cevabı geldi. Bunun üzerine çaresiz kalan Heraklius Ermenistan ve Azerbaycan'a saldırdı. 30 bin kişilik Bizans ve 40 bin kişilik Sasani ordusu karşılaştı. Zafer Bizans'ın oldu. Kışı Van Gölü yakınlarında geçirmek isteyen Heraklius'a sürpriz bir saldırı yapan Kosrov yine kaybetti. Sasani ordusunun biri kendi topraklarını koruyacak, ikinci ordu da Avarlarla birleşip Konstantinopol'a saldıracaktı. Heraklius ordusunun bir kısmını Konstantinopol'a yolladı ve Sasanilere arkadan saldırdı. Zafer yine Bizans'ın oldu. Avarlar da korkup geri çekildi. Heraklius da Türklerle anlaşarak 40 bin kişilik orduyla Kosrov'a saldırdı. Kosrov'un 15 bin ya da 20 bin askeri kalmıştı. Anlatılanlara göre 3 tane Sasani subayı Heraklius'u düelloya davet etti. Heraklius kabul etti ve üçünü de teker teker öldürdü. Ardından savaş başladı ve Bizans 6000 Sasani askerini öldürdü. Savaşı yine Bizans, Heraklius kazanmıştı. Milattan sonra 627'de çıkan ayaklanmada Kosrov tahttan indirilir ve yerine oğlu 2. Kavat geçer ve Bizans'a barış teklif eder. Heraklius kabul eder. Barış karşılığında Bizans'tan alınan topraklar ve kutsal emanetler geri verilecek ve savaş tazminatı ödenecektir. 20 yıldan fazla süren bu savaşta çok zayıflamışlardı. Bu sürede Arabistan'da kurulan İslam halifeliği Bizans'ı da Sasanileri de çok kolayca yenerek Sasanileri tarihten sildi ve Bizans'ın da birçok toprağını halifeliğe kattı.
Umarım videomu beğenerek izlemişsinizdir. İyi ya da kötü yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.